Sabah bekle. Sabah bekle Oktay.
Ne yapmış bu?
Kes lan sesini, sana ne?
Mithat. Haplı mı ne bu böyle?
Mithat! Mithat biri buraya baksın! Yok mu kimse? Sizin yapacağınız işi ben nasıl alıyorsunuz bu adamı siz buraya? Baksana dilinin altında mı altında bir şey sokmuş.
Berkay. Bak kaç defa söyleyeceğim. Yine yanlış yapmışsın bunu.
Kusura bakmayın.
Ya baksana ya, bu böyle yazılır mı?
Arkadaşım. Şşş. Arkadaşım. Şşş. Baksana bir. Hey, sana söylüyorum. Sana.
Şahitlik ediyor musunuz? Ediyorum. Yok, bu ne? Bu çok kaba ya. Ediyoruz efendim, ediyoruz.
Güçlü ne anlatıyorsun sen kendi kendine?
Sana demiyorum abi, ben prova yapıyorum. Bir saniye.
Ne meraklıymışsın şahit olmaya. İçinden yap provanı Güçlü, içinden.
Allah aşkına geyikçi memur çıkmasın abi, bak ben çok stres oldum. Ya ayak numarası falan soran varmış. Sen biliyor musun Meryem'in ayak numarasını?
Bilmiyorum Güçlü.
Ya sorarsa?
Güçlü. Bak beni strese sokma. Sen gerildikçe ben de geriliyorum. Ya herkes kendi düğününe gerilsin arkadaş. Bu ne böyle bordo buradan çıkmış?
Bu öbür şahidin elbisesinin şeyle uyum olsun diye. Sen karışma ya.
Ha sen bunca işin gücün arasında kombin yaptın bir de kendine.
Yaptım. Nasıl, iyi gözüküyor muyum?
Ben deli olacağım heyecandan. Hem bir an önce olsun bitsin istiyorum. Hem de bu heyecan o kadar güzel ki. Tadını çıkar. Ya bak sen böyleysen Savaş kim bilir nasıldır. <laughs> Neyse ben gideyim de onu biraz sakinleştireyim. Oldu mu böyle?
Oldu, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu, çok. Baba?
Şuraya bak ya. Bir kızım daha oldu. Görmesem olmazdı.
Kaç oldu bu? Üç, belki dört. Meryem'i biliyoruz en azından. Bu da bir şey.
Naz. Bu kaçak kayınbabandan bir hatıra.
Hiç gerek yoktu.
Olmaz öyle şey.
Biliyorsun adettir. Müsaadenle. Bu savaşın annesinin. O beni adam edemedi. Ama sen savaşı ettin.
Teşekkür ederim. En azından birimizin babası burada.
E sorarsa?
Güçlü. Bak stres oluyorsun, beni de geriyorsun. Ya herkes kendi düğününde gerilsin arkadaş. Bu ne buradan çıkmış böyle bordo?
Bu diğer şahidin şeyle, rengiyle, kostümün rengiyle uyusun dedi. Sen karışma ya.
Ya sen kombin yaptın yani bunca işin gücün arasında.
Yaptım. Nasıl, iyi gözüküyor muyum?
Ne arıyorsun sen burada?
Yasmin için geldim.
Biliyordun geleceğimi değil mi? İçine mi doğdu yoksa?
Ne yapacaksın? Ha? Yine vuracak mısın? Vur!
Yo öyle öldüm kaçtım yok. Ben daha önce denedim, olmuyor Derin Hanım.
Ne yapacaksın peki?
Senin aklından geçen şeyi yapacağım. Bu nikaha engel olacağım. Senin için mucize, onlar için ızdırap. Bunu da kolun için bir özür gibi düşün. Uzun zamandır beni öpmek istediğini biliyorum.
Kimsenin kılına dokunmayacaksın. Bak eğer şimdi buradan çekip gidersen kimseye tek kelime etmem. Yemin ederim etmem.
Edemeyeceksin zaten.
Ne yapıyorsun?
Az sonra yapacağım şey için bana şükredeceksin. Seni kurtaracağım o savaş denen itten.
Oktay! Oktay! Aç dedim! Oktay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.